Sevgili dostlarım, 2014 yılında şu binalara bakarak dedim ki 1,5 emsal yetmez. 3, 4, 5 emsal olmalı. O zamanlar birçok insan bana gülüyordu. Peki 1,5 emsalle neden dönüşüm yapamadık? TOKİ geldi. Binaya 0,70, 0,40, arsaya 0,40, 0,70 verdi. Ne oldu? TOKİ kaç emsal verdi? Demek ki ne oluyormuş? Uzman hatırlattı. Uzman söyledi. Şu binalara bakın. Aynı noktadayız. 2014'ten 2022'ye gireceğiz. Noktamız aynı. 1,5 emsallen dönüşüm olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü vatandaş 100 metrekare 4 tane 5 tane daire yapmış. Vatandaşa kızıyor muyuz? Asla. O zamanın şartlarında yapmış. Biz onlara şunu teklif ettik. Mutlaka tapu alın dedik. 2014 yılında 200 lira 300 liraydı metrekare tapuların. Bugün 5000 lira, 6000 lira, 7000 lira. Yarın 15.000 lira. 1151 adadaki kardeşlerim. Her daire için en az 100 metrekare tapu alın. Hangi parselde olursanız olun emlak uzmanını arayın.